Hepinize merhabalar canım ailem. Ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir troll yapacağız. Trollümüz ise Tombiş ve Gürol'u birbirine düşüreceğiz arkadaşlar. Onlara sürekli olarak iftira atacağım ve aralarını bozacağım. Hadi o zaman videoyu sonuna kadar izlemeyi sakın unutmayın. Çünkü bu çok eğlenceli bir video olacak. Biliyorsunuz onlar sürekli beni trollüyor. Şimdi elimde ikişer tane not var. Notlardan birisinde Gürol'un günlüğü, Tombiş'ten nefret ediyorum. Keşke evden gitse de Gökçe ile baş başa yaşasak. Tamam arkadaşlar, şimdi gideceğim ve bunu vereceğim. Onlar ne yapıyor ama önce bir onları izleyeyim. Ha? Aa.
Ne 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 ne.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ha? TikTok videosu çekiyoruz. Allah Allah, ne karışıyorsun ya, biz çok eğleniyoruz.
TikTok videosu mu?
Aynı öyle Gökçe abla. Hadi bakalım Gökçe dans etmeye devam et. Çok izleniyor. Ne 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 ne.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Hop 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 hop.
Neyse ya, şey diyecektim.
<laughs>
Tombiş benimle bir gelebilir misin rica etsem? Sana bir şey söyleyecektim de.
İyi tamam Gökçe, sen dans etmeye devam et. Ben geliyorum şimdi. <laughs>
Tamam hadi Tombiş'im, görüşürüz.
Tombiş'cim buraya gelmen lazım hemen. Ben bir şey buldum ama aramızda kalacak, söz mü?
Söz Gökçe abla, ne buldun ki?
Bak burada Gürol'un günlüğünü buldum. Tombiş'ten nefret ediyorum. Keşke evden gitse de Gökçe ile baş başa yaşasak diyor. Bak oku istiyorsan.
Bir dakika okuyayım. Ben göğün günlüğü, ben Tom'u sen nefret ediyorum. Keşke gitse Gökçe ablayla baş başa yaşasak.
Evet.
Ulan Gökçe amca, demek ki yüzüme gülüp de arkamdan konuşan kişi sensin.
Aa, dur dur Tombiş. Tombiş dur lütfen. Ama bak bana söz verdin. Gürol'a söylersen aramız bozulur. Ne olursun.
Tamam tamam söylemeyeceğim. Beni demek kendi istemiyor. Pislik seni, kokaycı seni.
Aa, kokarca mı?
Hı.
İyi tamam hadi gel. Hiçbir şey olmamış gibi devam et.
Woohoo! Tombiş hadi gelsene artık ya, dans edelim.
Ben dans etmeyeceğim. Çık. Kameramı da alıyorum. Ben birazcık odamda duracağım.
Ha?
Allah Allah, ne oldu bu çocuğa ya?
Sana kokarca dedi de Gürol o yüzden.
Neyse ben de televizyon izlerim.
Neyse onu boş ver de.
Kendi kokuyor ya, aman boş ver, yine bir şey sinirlenmiş, benden çıkarıyor acısını.
Ya Gürol, ben seninle aslında bir şey konuşacaktım ya canım benim.
<laughs>
Şimdi sana anlatıyorum. Ben Tombiş'in günlüğünü buldum. Tombiş'in günlüğünde ne yazıyor okuyayım mı? Gürol amcadan nefret ediyorum. Keşke evden gitse de Gökçe ablayla birlikte beraber yaşasak yazıyor. Bak oku.
Nasıl yani ya?
Hı hı.
Bakayım. Tombiş'in günlüğü. Gürol amcadan nefret ediyorum.
Hı hı.
Keşke evden gitse de Gökçe ablayla beraber yaşasak. Tombiş'e bak lan sen. Daha demin bana dans edelim diyordu bir de.
Aa, dur ama sakın söyleme. Tombiş'le aramı bozarsın. Ne olursun tamam mı bak. Aramızda kalacak bu. Neyse ben gidiyorum.
Tamam tamam. Ulan pislik Tombiş senin. Ulan senin şey.
Aa,
<laughs>
Tombiş. Çık şuradan, yemek yiyeceğim. Yanıma da yaklaşma ayrıca. Tamam mı?
Sen benim yanıma yaklaşma lan. Pislik.
Aa, arkadaşlar onların arasını nasıl da bozdum.
Bak.
Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz?
Hatta ben sana yemek yemeyeceğim Tombiş. Ben gideceğim bahçede yiyeceğim. Yanıma yaklaşma. Gözüm görmek istemiyor seni.
Aa, arkadaşlar onlar orada konuşurken ben de şimdi buraya kakalardan koyacağım. Sonra kızacağım onlara. Bunu kim yaptı diyeceğim. Birbirlerine iftira atsınlar. Tamamdır bakalım. Gürol, Tombiş çabuk buraya gelin. Size kaç defa yardım, buraya koşun dedim size.
Geldim geldim. Ne oldu ne oldu?
Tombiş de gelsin.
Ha?
Buranın haline size kaç defa dedim tuvaleti batırmayın diye, her yere kakalar yapmışsınız.
Ya saçmalama Gökçe, kaç yaşında adamım ben. Ben mi yapacağım altıma?
Kim yaptı o zaman?
Tombiş yapmıştır.
Ben mi yaptım? Ulan bak yalancı, benim hiçbir istifadımı durma benim he.
Ya ben mi yapacağım Gökçe ya? Kesin Tombiş'in işidir bu.
Vallahi bilmiyorum kim yaptı.
Kesin Tombiş yapmıştır. Tombiş temizlesin.
Oğlum ben niye temizliyorum, sen yaptın.
Gökçe Allah aşkına bak şöyle düşün. Ben kaç yaşında adamım yani. Ben mi yapacağım altıma kaka, Tombiş mi yapacak?
Vallahi galiba Tombiş yapar ama ben orayı bilmiyorum. İçeri girip ikiniz de buraları toplayıp temizleyin. Duydunuz mu bakalım?
Pislik, seni nefret ediyorum, seni nefret ediyorum.
Ben de senden nefret ediyorum lan.
Girin dedim içeri, koşun girin bakalım, buraları temizleyin.
Allah Allah. Ben seni niye kaka temizliyorsam?
Ben yapmadım.
Arkadaşlar Gürol'un yemeği işte burada.
Sus be.
Şimdi Gürol'un yemeğinin içine acı biber katacağım. Sanki Tombiş yapmış gibi. Hadi o zaman atalım. Şöyle arkadaşlar çantamdan çıkartayım. Var ya az sonra inanılmaz yanacak Gürol. Şöyle şuralara atalım. Hı, bu kadar yeter mi? Yok ya yetmez. Daha fazla, daha fazla lazım. Şöyle şuralara da atalım. Ha, işte bu tamamdır arkadaşlar. Ay çok acı oldu gerçekten hamburger. Neyse hadi yemekleriniz soğuyacak.
Ya ben senin kakanı niye temizliyorum Tombiş ya?
Ben yapmadım diyorum bak. Benim için ispatla. Sen yaptın anne, kakalı seni.
Ya yürü git be.
Ya sürekli kavga etmeyin. Bakın ben sizin aranız güzel olsun istiyorum. Hadi gidin yemeğinizi yiyin.
Şuna bak, çık çık. Ben bahçede yiyeceğim yemeği.
Ne yaparsan yap be.
Allah Allah, çık şuradan.
Aa, siz yemeklerinizi ayrı ayrı mı yiyorsunuz?
Neyse.
Ne oldu? Gürol bu arada az önce Tombiş yemeğinin yanından geçiyordu. Umarım içine bir şey yapmamıştır yani. Kavgalısınız ya.
Ah!
Ha?
Ah!
Ha?
Ah! Ah!
Aa, aa, ne oluyor?
Yanıyorum!
Olamaz. <laughs> Aa, yanıyorum.
Ah!
Aa, ben de yanıyorum. Allah seni kahretmesin. Ağzınla beni bile yaktın. Ne oldu Gürol, iyi misin?
Tombiş, sen niye gelip benim? Niye gelip benim? Neden gelip benim yemeğime acı biber atıyorsun?
Ben atmadım be. Ben yaptım sen şimdi.
Kesin var ya, senle kavga ettim ne gelip benim yemeğime acı biber attın sen. Ağzım yanıyor, ağzım yanıyor.
Aa,
Ya yürü git be. Sana mı atacağım ben? Senin işin olmaz benim.
arkadaşlar onlar orada kavga etsinler.
Sus lan yalancı.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın burada sandığın içinde. Bakın hatta burada ne var? Tombiş'in en sevdiği iki tane oyuncağı var. Tamamdır arkadaşlar, şimdi bu oyuncağı alacağım. Gideceğim Gürol'un sandığının içine koyacağım. Sonra da Tombiş almış gibi yapacağız. Yani Gürol almış gibi. Aa, hatta burada Gürol'un paraları var. Bu paraları da alalım, Tombiş'in sandığının içine koyalım. Hadi o zaman gidelim bakalım. Troll devam ediyor. Şöyle gidelim sandığın içine. Evet işte buraya koyalım bakalım. Tamamdır. Az sonra Tombiş oyuncaklarıyla oynamaya gelince göremeyecek. Yaşasın. Ne yapıyorsunuz bakalım çocuklar?
Seni duyuyorum lan. Seni duyuyorum lan.
Ben de seni duyayım. Ben seni döveyim.
Hey hey hey, kavga edip durmayın.
Ulan döverim lan seni. Seni döverim lan.
Tombiş, Gürol dedim sana, dur dedim sana.
Seni döverim lan. Seni döverim lan.
Bıyığımı bırak. Gel lan buraya, sesini çekeceğim seni.
Hey bakın beni oraya getirmeyin dedim size, duydunuz mu?
Gel lan buraya. Aa! Saçımı çekme. Sen var ya söylemiyordum ama popon kokuyor.
Ah.
Senin de koltuk altın T kokuyor.
Ha, yürü git lan buradan.
Ah.
Pislik seni.
Ya, Gürol bir sakin ol Allah aşkına. Neyse ya, ne diyecektim sana?
Ben Tombiş aynı evde yaşamak istemiyorum ya.
Ben sana bayılıyorum çünkü.
Hey hey hey.
Pislik seni.
Tamam Tombiş, kavga etme, doğru odana koş bakalım.
Çık git.
Hadi oyuncaklarınla oyna.
Bunu çekemem zaten. Oyuncaklarımla oynayacağım ben.
Allah Allah ya. Saçma sapan şeyler yapıyor ya.
Tombiş'in de oyuncaklarını bulamayacak. Neyse Gürol ya, sen de markete gider misin? Hadi bakalım. Koş, marketten birkaç eksik vardı, onları al, tamam mı?
Ulan buraya gel.
Ha?
Ne? Ne oldu? Ne var lan?
Ulan sen oyuncağımı nereye sakladın?
Ben senin oyuncağını ne yapayım ya? Ben televizyon izliyorum burada.
Sus lan, kesin var ya. Acı ver diye gitti benim oyuncağımı sakladın. Neydi? Neydi çabuk söyle. En sevdiğim oyuncağımı saklamış.
Oyuncağını mı sakladı? Ha?
Gökçem'le bu benim en sevdiğim oyuncağımı saklıyorsun pislik.
Tamam. Tamam tamam. Tombiş kesin sandığın içindedir. Yo.
Kesin var ya. Gitti kendi odasına sakladı. Kesin kendi odasına sakladı. Neydi lan? Çabuk söyle.
Tombiş senin sandığın boş, senin sandığının içinde bir sürü para var.
Ben senin oyuncağını ne yapayım be?
Başka hiçbir şey yok.
Aa!
Ha?
Buldum. İşte burada. Benim oyuncağım burada. En sevdiğim oyuncağım burada. Ulan seni pislik seni hırsız.
Ben oraya ben koymadım.
Sen koydun. Sen koydun ya, buraya döveceğim seni.
Ya dur Tombiş ya, Tombiş sakin ol dedim sana.
Aa, git lan buradan. Oğlum bak döverim lan seni bak. Bana iftira atıp durma. Bana iftira atıp durma. Bana iftira atıp durma.
Ne vuracağım seni.
Ya tamam tamam, kavga edip durmayın.
Aa, ısırdı beni.
Gürol beni dinle şimdi. Tombiş'in tamam mı? Oyuncak falan yoktu herhalde, onu göremeyince sinirlendi. Baksana sen de sandığın içine. Senin sandığın da boş, görüyor musun Gürol?
Bir dakika. Benim sandığımın içinde para yok.
Ben senin paranı ne yapacağım?
Ulan bir dakika.
Hı?
Bir dakika sen
Gürol sakin ol, nereye gidiyorsun?
benim paralarım burada Gökçe.
Aa, onlar senin paraların mıydı? Ay Tombiş çok ayıp ama.
Ben çalmadım onu.
Sen bir dakika, bu böyle ne yaptı biliyor musun Gökçe? Ben sana söyleyeyim. Gitti oyuncağını benim sandığıma koydu bilerek, hani ben hırsızlık yapmışım gibi.
Aa.
Senin yapmadın ne malum?
Hırsız seni, pis hırsız seni, pis hırsız. Benim yemeği, benim paralarımı çalıyorsun.
Hey hey hey, tamam yine kavga etmeyin lütfen artık ya.
Sensin. Sensin.
Tamam sakin olun. Aman boş ver Gürol, hadi sen bir git duşa rahatla, tamam mı? Tombiş boş ver sen de onu şöyle. Hadi koş duşa gir sen.
Gökçem'le bunu evden gönder. Bunu evden gönder.
Hı, onu evden mi göndereyim? Tombiş çok ayıp ama. Hadi bakalım.
Sen kimsin lan beni evden göndereceksin lan topak?
Aa, ne? Topak mı? Ama topak denir mi öyle? <laughs> Arkadaşlar bunları işte
Allah Allah.
Sensin ne sensin.
birbirine düşürdüm. Tamam tamam Tombiş.
Sensin topa.
Sakin ol, boş ver sen, tamam mı? Hadi sen de burada güzelce uyu, dinlen, tamam mı Tombiş'im? Uyu bakalım.
Tamam.
Hadi öptüm seni de. Heh, şöyle gidelim bakalım. Arkadaşlar şimdi Gürol hazır duştayken ben de burayı kazacağım. Sonra da Gürol'a camdan asit dökeceğim arkadaşlar. Asitle de saçları yok olacak. Tombiş'in yaptığını zannedecek. Şöyle hızlıca gidelim bakalım. Burayı güzelce şöyle bir kazıyım bolca. Tamamdır bakalım, şöyle şurayı da kazdım, şurayı da kazdım. Var ya Gürol bu sefer sinir krizi geçirecek. Bu blok yeterli olur mu acaba? Şöyle gidelim bakalım. Şöyle 1, 2, 3. Ha, tamamdır, işte yeterli oldu. Ama buradan gözükmüyor. O zaman ben de şöyle şuraya doğru giderim. Ha, tamamdır.
Oh, şöyle duş alıyorum valla.
İşte burada.
Duş beni rahatlattı biraz daha ya.
Ha, işte.
Tombiş'i sevmiyorum abi.
Aa, işte burada arkadaşlar. Bakın asit de tam olarak elimde. Ha, şuradan döktüm. Ha, tamamdır.
Aa, kafam yanıyor, kafam yanıyor, kafam yanıyor.
Ha, olamaz.
Aa, aa, aa.
Şöyle hemen hızlıca gitmem lazım.
Bu ne lan?
Şöyle televizyon istiyormuş gibi yapayım. Tamamdır bakalım, işte bu. La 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 la. Ha?
Hayır!
Gürol ne oluyor? O ses de ne öyle?
Ay, Gökçe kafama bak.
Ha? Gürol senin bu halin de ne böyle?
Bu ne çekiyormuş neyse lanet çok.
Sen yaptın değil mi lan? Asidi sen döktün değil mi lan?
Ha?
Bu ne, ben dökmedim, ben dökmedim. Ben niye dökeyim?
Yalancı. Saçlarım gitti, saçlarım gitti ya Gökçe ya.
Gürol saçların çok kötü olmuş. Tombiş ya sen mi yaptın, doğru söyle. Ama Tombiş nasıl yapsın, boyu yetişmez ki. Ha? Aa, burada topraklar var. Bunlar da ne böyle?
Evet, Tombiş yapmış Gökçe, görüyor musun? Tombiş gel buraya. Ben senin tüylerini yakacağım. Gel buraya.
Anne!
Hey hey hey, yapma ya, bırak çocuğu.
Gel buraya, döveceğim seni, döveceğim seni.
Çocuk seninle şakalaşmak istemiş. Ama Tombiş niye yaptın?
Gökçe. Nasıl yakalaşma bu? Baksana şuna, kafam parlıyor.
Ay evet parlıyor.
<laughs>
Şöyle bir tane şaplak atsam pat diye ses çıkacak. Pat pat.
Aa!
<laughs>
Ya vurma ya. Ya Gökçe bu hepsi Tombiş yüzünden.
Ay, çok komik olmuşsun.
Senden nefret ediyorum Tombiş, ama senden nefret ediyorum.
Ben senden nefret ediyorum. Çok da çirkin oldun senin de.
Ah.
Sen yaptın işte. Yalancı sen yaptın değil mi lan?
Hey hey hey, tamam tamam, kavga etmeyin.
Sen yaptın.
Tombiş'cim buraya gel, hadi seni yatırayım. Bak öyle uykusuna yatmadım bugün. Ay Gürol'un tipi çok komik olmuş. <laughs> Ay hiç güleceğim yoktu.
Sen göreceğim, bekle sen göreceğim.
Gel bakalım Tombiş, gel bakalım buraya. Tombiş hadi geç uyu, tamam mı sen burada? Sakın böyle uyanma, öyle uykusunu güzelce yat. Zaten Gürol da senden nefret ediyor biliyorsun değil mi?
Ben de ondan nefret ediyorum. Ben de ondan nefret ediyorum. Ama çok komik olmuş değil mi zaten?
Tamam hadi.
<laughs> Keltoş.
<laughs> Evet gerçekten komik olmuş. Hadi sen uyu bakalım, şöyle uyu. Tamamdır arkadaşlar, Tombiş orada uyuyor. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Tombiş'in camından gidip Tombiş'e arkadaşlar gideceğim. Onun da üstüne çiş kovası dökeceğim. Şöyle tamamdır. 2 tane daha toprak kazdım. Şöyle şuradan gidelim de sonra şu camı açalım. Ha, olamaz, cam açılmıyor. Ha, şöyle kırdım bakalım. Tamamdır, şöyle Tombiş'in üstüne. Hoppa. Ha, kaç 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 kaçmam lazım. Hemen evin içine gireyim.
Siz! Olamaz siz!
Ha, ne oluyor ya?
Ben saçlarımı ne yapacağım ya? Ben saçlarımı ne yapacağım ya?
Gürol.
Keltoş oldum.
Gel lan bunu döveceğim şimdi.
Bilmiyorum.
O senin kel kafana vuracağım.
Ah! Ne oldu?
Ne oldu be? Aa, bırak lan, Ne vuruyorsun kafama?
Sen üstüme çiş döktün. Üstüme çiş döktün.
Üstüne çiş mi döktüm? Ben dökmedim çişi, yalancı.
Ha? Bakayım çişe. Aa, olamaz. Tombiş'in üstüne çiş dökmüş. Gürol intikam almak için böyle bir şey yaptın. Hiç hoş oldu mu acaba?
Evet, leş gibi kokuyorum.
Evet leş gibi kokuyorsun. <laughs> Ama ben dökmedim, tamam mı o çişi?
Kim döktü o zaman, kim döktü?
Yürü git be, kafamı keltoş yaptın zaten. Bak seni döverim oğlum bak.
Ay evet ya Tombiş, sen çok kötü kokuyorsun.
Yüze çıkma çalışma.
Senin de kafan parlıyor. Siz birbirinizle hiç anlaşamıyorsunuz gerçekten ya.
Aa vurma ya.
<laughs>
Aa, bir dakika. Bir dakika kaka.
Ne?
Tombiş.
Ne? Ne var? Ne oldu be?
Acı bir dakika, elinde acı biber var senin. Ver bakayım acı biberi, ver bana.
Yok acı, al acı biber, yemek yapacaktım da o yüzden elime almıştım.
Yemek yapacaktın.
Evet.
Gökçe amca Gökçe abla bana böyle bir şey verdi bak.
Ha?
Bakayım Tombiş.
Tombiş bana söz verdin, söylemeyecektim. Ha.
Sus lan.
Bir dakika okuyayım Gürol'un günlüğü. Tombiş sen nefret ediyorum. Keşke evden gitse de Gökçe'yle baş başa yaşasak. Tombiş bak. Al bunu da Gökçe bana verdi.
Bakayım.
Allah arkadaşlar çok kötü yakalandım.
Ne yazıyor? Göğün günü, Tombiş'in günü. Ne. Gökçe abla sen bizi trolledin.
Birbirinize Gökçe.
Trollendiniz, trollendiniz. Ben kaçıyorum, trollendiniz.
Bu saçın hesabını vereceksin Gökçe. Bu saçın hesabını vereceksin.
<laughs> Köylüler, köylüler, Gürol'un saçına bakın.
Gel buraya. Ben de senin saçını yapacağım.
Tombiş de çiş kokuyor.
Allah.
Köylüler, köylüler.
Ben eve gidiyorum. Eve gelince göreceksin. Gece uyurken senin o saçlarını tek tek keseceğim.
Sakın, lütfen. Trollendiniz ama sen de beni trollemiştin. <laughs> Arkadaşlar Gürol kel olsa ne kadar da komik olurmuş. Yani saçları uzayana kadar sanırım zaten kel idare edecek. Neyse canım ailem, bugünkü maceramızın sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri çok sevdiğimi sakın unutmayın, tamam mı? Trollümüz çok güzeldi. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için de teşekkür ederim. Hepinizi kocaman kocaman öptüm. Görüşürüz ve bay bay.